Uttara, sana söz veriyorum ki ben savaş meydanında olduğum sürece sevgili kocana hiçbir zarar gelmesine izin vermeyeceğim. Sözüme güvenebilirsin. Sevgi ve merhamet dışında sana vereceğim hiçbir şey yok. Ve bunun için karın Uttara'ya bir söz vermiş bulundum. Savaş alanında olduğum sürece sana bir şey olmasına izin vermeyeceğim.
Sen ne diyorsun öyle? Bu bir savaş ve o bizim düşmanımız. Onu öldürmen gerekiyor, koruman değil.
Şu anda ne yapmam gerektiğini çok iyi biliyorum Duryodhan. Benim görevim bu savaşta sana destek olmak. Ama burada kimi öldürüp kimi öldürmeyeceğim benim kendi seçimim olacaktır.
Kralım, siz kendinizi Pandavaların sözleriyle yeminlerine bağlı hissettiğiniz anda bu savaşı kaybederiz. Eğer öyle olursa bunun sorumlusu sadece siz olursunuz. Sadece siz.
Hemen buradan git çocuk.
Özür dilerim efendim. Bana karşı hissettiğiniz merhamet ve sevgi bana saldırmanıza nasıl engel oluyorsa, aynı şekilde ailemin iyiliği için daha ileri gitmenize izin veremem efendim.
Sana kesinlikle zarar veremem evlat. Ama bu da savaş alanında ileri gidemeyeceğim anlamına gelmez. Arabacı. Çok iyiydi evlat. Ama sakın bir dahakini kaçırayım deme.
Ya hemen teslim ol ya da saldır o zaman.
Yeter bu kadar evlat.
Beni durdurman hiç kolay olmayacak.
Harikaydı Abimanyu. Harikaydı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.